Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Ee, yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin hepimize. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize inşallah. Evet, e, Aslan Burcu ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Ee, sevgili aslanlar, e, şu, şunu hissediyor musunuz? Böyle işte her şey üst üste geliyor, her şey üzerime geliyor. İşte hiçbir şey böyle netleşmiyor ya da işte çabalıyorum çabalıyorum olmuyor diyebilirsiniz. Ya da bir konuda o kadar savaş veriyorsunuz ki e, bu konu niye benim istediğim gibi sonuçlanmıyor diyebilirsiniz. E, böyle bir durum var. Neye kızıp gidip gidiyorsunuz, yol alıyorsunuz? E, birisi, biriyle, biriyle aranızda bir dargınlık, bir küslük oluşmuş ya da oluşacak. Böyle bir taraf çekip çıkıp gidiyor yani. E, böyle bir durum var. Ama sanki sizin eğer özel hayatınızda bir takım sıkıntılar varsa iş hayatınız çok güzel gidecek ya da eğitim hayatınız. Yani bir taraftan hani bir taraftan veriliyor, bir taraftan alınıyor gibi bir şey. Güzel gelişmeler olacak. Belki iş hayatınızda ilerleme, parlama, yükselme olacak ama bir taraftan belki özel hayatınızla ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bir küs, bir barış, bir ilişkiniz olabilir veya işte evliydiniz, işte belli bir süre bir uzaklaşma kararı aldınız. Ee, hani e, işte farklı yerlerde kalıyorsunuz, böyle ne bileyim işte ailenizin yanındasınız. Böyle bir durum var sanki. Ee, ama kalben sevineceğiniz gerçekten çok güzel olaylar var. Sanki böyle para, iş, şu anda böyle onunla ilgili sevinçli haberler var. Yani o taraftan e, evet bir takım eksiler olabilir ama bu taraftan artılar olacak. Ve belki de şu olabilir, işte bir evlilik yaşadınız, bitirdiniz ya da ilişkiden çıktınız, işte gerçekten üzüldünüz. İşte yeni bir birine karşı bir ilgiye ya da bir sevgi duyabilirsiniz. Bir yeni biriyle bir şeye başlayabilirsiniz, ilişkiye başlayabilirsiniz. Böyle yokuşlu bir yerden gidip bir haneye gidiliyor. Bir bina çıkmış. Böyle yokuş, sonra o eve gidiliyor. Bir bina çıkmış. Bu bina ile ilgili bir sıkıntı olabilir. Ee, belki hani böyle birilerinin yanına gittiniz. O böyle bir yerde oturan birinin sıkıntıyla çıkıyorsunuz oradan. Yani bir şeyler sonuçlanmıyor bir türlü. Ya da evinizde böyle bir huzursuzluğunuz var. E, E ile H, E, E ve H harfi çıkmış. E, H, N harfi de olabilir. Böyle birinden haber alacaksınız. Ya kim var böyle hani çok atıp mı tutuyor, abartıyor mu, yalan mı söylüyor, böyle birisi çıkmış. İçi de başka dışı başka, yani iki yüzlü birisi var. Zararlı birisi ama bu. Biraz da böyle ortalığı karıştıran mikser gibi bir tip çıkmış.
Güzel giden bir şeyleri bozma çabasında sanki bu kişi. Bir erkek çocuğu çıkmış. Bu erkek çocuğu biraz böyle e, sanki onun bir takım şeyleri oluşacak. İşte biraz belki minik bir şey geçirebilir. İşte bir rahatsız sağlık olabilir bu veya küçük bir şey atlatabilir. Böyle bir şey var. Ya da bunun bir sıkıntısı var. E, çocuğun bir huzursuzluğu var sanki. Bununla uğraşılabilir. E, biraz sıkıntı verebilir yani. Yani bir git uğraşma, koşturma çabası olabilir bununla ilgili. Çok güzel çıkmış. Gerçekten bir tarafta bir, bir şeylerle ilgili sıkıntınız var. Dediğim gibi belki özel hayatınız ama e, maddi anlamda iş hayatınızda gerçekten çok güzel şeyler var. Böyle başarı, para var hayatınızda. Bolluk, bereket. Sekizli bir zamanda daha da böyle hızlanıyor işleriniz sanki ya da istediğiniz bir şey sekizli bir zamanda mı gerçekleşiyor? Sekizli bir zaman ve size şans getirecek. Sekizli bir zaman sekizinci aydır. Bu da sizin zaten doğum gününüz. İnşallah güzel hediyeler gelir. Ee, Allah bütün dualarınızı kabul etsin, isteklerinizi. Sanki böyle sekizli bir zaman size iyi gelecek. Böyle bolluk, bereket ya da işle ilgili bir gelişme yaşanacak. Siz böyle devamlı yola gidiyor musunuz? Böyle bir yol, belki işiniz böyle ya da işte veya işte tatile gittiniz, geri döneceksiniz, tekrar oraya dahil olacaksınız. Gidip gidip gelmeler var. Belki bu işinizle ilgili dediğim gibi. Ee, ama yollarınız o kadar açık, o kadar kısmetli, bolluk, bereket çıkmış. Ve para. Bir erkekten size çok fazla destek var ya. Ailenizden birisi galiba. Babanızdan mı, abinizden mi veya işte ne bileyim evlisinizdir siz, aslan kadınıysanız kocanız size gerçekten bir konuda çok destek veriyordur. Bir erkek böyle babacan, böyle sahiplenici bir erkek çıkmış. O size o kadar güzel destek veriyor ki manevi anlamda da maddi anlamda da, maddi yoksa da işte manevi anlamda hani o güç de yeter ya insanı motive eder. Böyle birisi çıkmış. Şanslısınız, böyle biri var hayatınızda. Bir şeyle ilgili ödüllendirme çıkmış. Resmen bir kurdele. Kurdeleyle hani böyle bir işte şu, şu konuda başarı, burada yükselme veya işte bir şeyde başarı dediğim gibi sizin sanki gündeminiz daha çok böyle özel hayatın dışında başarı, işte para, çalışma, koşturma, işte e, bolluk bereket çıkmış. İnşallah.
Böyle çok gülerek, tebessüm ederek konuşan birisi var. Bu siz belki böyle birisiniz. Değilseniz böyle böyle biriyle konuşuyorsunuz, o sizi o kadar rahatlatıyor ki böyle bir yani böyle hiç böyle asık suratlı olmayan, yani böyle bir takım sıkıntıları bile anlatırken böyle gülerek anlatan birisi var. Yani yumuşatarak, yani ruhu öyle. Ee, güzel kalbi olan birisi çıkmış. Temiz kalpli. Ya özel hayatınızda bazı sıkıntılar yaşayan aslanlar varsa sanki şey diyeceksiniz ya. Hani niye böyle davranıyorum ki? Yani niye bu kadar takıldım ki? Niye böyle? Hani kim için, niçin diyeceksiniz sanki. Kendi kıymetinizi biraz anlamanız gerekiyor galiba. Bunu da anlamaya başlayacaksınız zaman. Çok fedakarlık, yani çok fedakarlık yapmışsınız maddi manevi ama böyle karşı taraf sanki biraz anlayacak birisi değil gibi ya da işte o kafası başka türlü çalışıyor olabilir ya da o şeyi, yuvayı, aileyi ya da bir şeyleri sahiplenmemiş, sahiplenememiş birisi olabilir. Koyu renk bir araba çıkmış size. Yola giderken eğer aracınızla yola gidiyorsanız dikkatli olun, bakımını yaptırın ya da işte e, ne bileyim e, kurallara uyu-, uyun bence. Çünkü arabayla ilgili birazcık bir şeyler var veya işte arabanızla ilgili bir yolda kalabilirsiniz, bir küçük bir şey çıkabilir. E, büyük bir şey söylemiyorum tabii de e, böyle küçük aksaklık hani keyfinizi kaçırabilir bu. E, yani önleminizi alarak yola çıkın eğer yola çık-, çıkacaksanız bir araçla, ama burası bu özel bir şey sanki böyle bir araçla yol ama birazcık burası şey var, e, biraz sıkıntı verebilir size. Bence şuna odaklanın. E, çalışma, başarı, para, bolluk, bereket. Biraz sanki or-, orayı, yani hep böyle özel hayatınızla mı ilgilendiniz ya da hep o kişinin üzerine mi düştünüz? Kıymetsizleştirmişsiniz belki de kendinizi. Ama artık böyle kendinize geleceksiniz, işte kendinize değer vereceksiniz. Yani eski o, e, sizin güçlü, parlak, e, ruhunuz yansıyacak tekrar. Çünkü siz öyle biri değildiniz. Böyle biraz böyle işte onu, onun, o sizi bir şekilde kullanmış gibi bir şey. Yani kullanmış derken şey değil, her şeyine evet demişsiniz, yapmışsınız, etmişsiniz ama e, o sizi söndürmüş yani ışığınızı açıkçası. Tekrar parlama zamanı. Güzel gelişmeler var. İşinize odaklanın. Yani kafanıza dağıtırsınız. Zaten e, onun sonucunda maddi anlamda gelirleriniz de artacak. İnşallah sevgili aslanlar. Her şey gönlünüzce olsun. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.